Yok, bir daha ben sileyim. Evet, Zeynep Hanım önde, biz arkadayız. Hey!
Anne bak.
Hey!
Ben de başlayacağım.
Hey! Kemal öyle mızırdanıyorsun biliyor musun? Ya sen boyun yetmez buraya. O küçük olduğu için yetiyor. Gidince bastıracağım sana. Zeynep. Şimdi telefonu ben sana vereyim, sen de bizi çek, tamam mı? Çekemem mi? <laughs>
Çocuk olmasa neyse, ayağım zorluyor. Bacağım
Allah Allah.
<laughs>
<laughs> Kemal. Kemal. Niye mızırdanıyorsun babacığım? Ne güzel gezdiriyor sizi parkta.
Park değil, park göndermedin ki.
Tamam, parka da gideceğim.
Gitmiyorum ki.
Ay götüreceğim seni parka.
Burası yol yol.
Babacığım parka da götüreceğim seni.
Ben nerede park değil.
He?
Park değil yok. Ben nerede?
Nasıl nerede? He?